Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Uğur Mutlu. Bugün sizler için Crossland ve Grandland X için içerideki multimedya sisteminde Navi 5.0 8 inç olan ekranın incelemesini yapacağız. Hadi gelin şimdi arabamıza binelim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi yan sinyalleri de gösterelim.
It's a 16 bar from the dark.
Evet arkadaşlar, şimdi aracımızın içerisine geldik. Bugünkü konumuz multimedya Intellilink 5.0 8 inç olan modeli arkadaşlar. Evet, şimdi bu ünite şöyle arkadaşlar, aynı zamanda R4 dediğimiz ünitelerde de orta ekranda da bir renkli ekran, 3.5 inçlik bir renkli ekranla beraber geliyor. Şimdi hemen burada parametreleri ve içerisindeki menü özellikleriyle birlikte navigasyon sistemi ve klima sisteminin nasıl çalıştığını size göstereceğim arkadaşlar. Aynı zamanda bu versiyonlarda iki tane USB girişimiz mevcut ve aynı zamanda 12 voltluk çakmak adaptörü de geliyor. Şimdi ben arabamı çalıştırayım. Evet. Şimdi burada bahsedeceğimiz arkadaşlar, burada 6 tane bir tuş kombinasyonu var. Audio'ya geldiğimiz zaman multimedya ekranımız bu şekilde. Evet, şimdi şu şekilde bir değişim işlemi yapılıyor arkadaşlar. Aynı zamanda burada radyo, Bluetooth ve USB, iPod seçeneklerimiz de mevcut. Şimdi burada hafızadakiler var. Hemen şöyle mesela hafızaya almak istediğimiz video için, radyo için arkadaşlar şöyle uzun tutuyoruz. Frekans, band ve liste ayarlarımız da şu şekilde mevcut. Hemen şunu belirtmek istiyorum. Ekranın dokunmatiği ve hissiyatı ve hızı bence gayet yeterli ve başarılı. Üzerinde kullanılan animasyonlar da gayet güzel. Audio işlemimiz bu şekilde radyoda olduğu zaman. Şimdi bildiğiniz üzere navigasyonu var aracın kendi üzerinde gelen. Evet. Şimdi navigasyonu zaten ayrıca incelemiştik arkadaşlar. Bununla ilgili eğer video istiyorsanız arkadaşlar şuraya bir kart bırakıyorum. Oradan linkle beraber ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Detaylı bir Navigasyon sisteminin incelemesi için aynı zamanda canlı trafik özelliğini hep beraber sizlerle aktif etmiştik. Bunun canlı trafik bilgisini nasıl alabileceğinizi, nerelere kayıt olmanız gerektiğini adım adım açıkladım. Oralardan bulabilirsiniz. Evet, şimdi telefonla arama özelliği var. Burada gördüğünüz gibi telefonun tuş takımı çıkıyor. Hemen şöyle işte seçenekler diyelim. Bakın burada Bluetooth mesajlar, e-mail, ayarlar ve hızlı mesajlar var arkadaşlar. Bayağı bildiğiniz işte telefonun içerisindeki e-mailler, mesajlar ve Bluetooth ayarlarına bağlantısını yapabileceğiniz bir ekranda mevcut. Şimdi ben bunlara basmıyorum çünkü benim bilgilerim orada gözükmesini istemediğim için. Hemen ayarlara bakalım. Ayarlarda da şurada telefonunuzu bağladığınız zaman otomatik çağrı bekletme, bloke edilen SMS, e-mail uyarıları gibi bazı seçenekler de size sunuyor. Bu nedir arkadaşlar? Aracınıza telefonunuzu bağladığınız zaman otomatik çağrı bekletmeyi açabilirsiniz. İşte telesekreter özelliğine açarak arkadaşlar benim cep telefonum üzerinden bir ses mesajı verebilir arabaya bağladığı zaman ve şurada işte yazacağımız bir şeyle birlikte arkadaşlar. Telefonun bağlandığı zaman içerisine eğer telefona bir çağrı geldiği zaman aracın içerisine bir zil sesi duyuluyor arkadaşlar. Bu zil sesinin gördüğünüz gibi bu şekilde bir tonu mevcut arkadaşlar.
Irak'ta
Evet.
tespit eden IŞİD üyesi Ankara'da.
İstatistik dediğimiz zaman da işte aracın içerisindeyken gelen istatistikleri de size gösterebiliyor arkadaşlar. Bluetooth bağlantısı dediğimiz zaman hemen onu da bir inceleyelim. Gördüğünüz gibi araca bağlı olan Bluetooth'un listesi geliyor. Bağlandığı ve aynı zamanda şuradan da ayar yapabildiğiniz, işte mobil internet erişimini açabildiğiniz, aynı zamanda bakın cihazda cevap alınmıyor, Bluetooth'un aktif olduğunu ve cihaz görünürlük olduğunu kontrol ediniz diyor arkadaşlar. Cihazınızın bu multimedya sisteminin internet erişimine bağlanmasını istiyorsanız arkadaşlar da istiyorsanız şuraya bir link bırakıyorum. Araçla cihaz arasında, telefon arasında internet paylaşımını nasıl aktif edebileceğinizi oradan görebilirsiniz. Şu an benim telefonumdan bu özellik kapalı olduğu için şu an bu özellikte böyle bir uyarı verdi. Bu uyarıyı atlamak için size vermiş olduğum linkten adımları takip ederek işleminizi kolaylıkla yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu menü tuşumuzu da tamamladık. Şimdi hemen sete gelelim. Burada gördüğünüz gibi profil ayarları mevcut. Bu profil ayarları içerisinde Bir default olmak üzere 3 tane de profil tanımlayabiliyorsunuz ve aynı zamanda resim USB'den aktarabileceğiniz ve bu profil kime ait olduğuna dair istediğiniz bir ismi de verebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu hemen şöyle bir özelliğe sahip. Aracın içerisinde işte favorilerde olan radyolar, navigasyon, aracın içerisindeki navigasyonla alakalı işte ev, iş veya işte favori navigasyon noktalarında buradaki profillere özel bir kayıt işlemi yapıyor. Bir nolu profile tanımlananları iki nolu profile geçtiğiniz zaman bunu göremiyorsunuz arkadaşlar. Hemen şöyle ses ayarlarına bir bakalım. İşte buradaki ses ayarları da aynı zamanda profile bağlı olarak değişiyor. Eğer birinci profilde pop rock deyip ikincide de diyelim ki caz diye bir özellik profil ses ayarı yapıyorsa arkadaşlar orada da farklılığa gidebiliyor. İşte dağılımı gösteren bir ayar mevcut. Burada şöyle bir güzel özellik var. Şimdi merkezi olarak sesin nereden duyulması gerektiğini işte belirleyebiliyorsunuz. Eğer ön tarafta ses yoğunluğu artsın isterseniz arkadaşlar işte bunu bu şekilde yönlendirme işlemlerini yapabiliyorsunuz. İşte arka tarafta daha fazla ses olmasını istiyorsanız veya sürücü odaklı bir ses yoğunluğu olmasını istiyorsanız arkadaşlar bu şekilde yerini, odak noktasını değiştirebiliyorsunuz. Buradaki özelliği hemen şöyle bahsedeyim. Bildiğiniz üzere arkada ve önde hoparlörler mevcut. Bunu bu şekilde yaptığınız zaman arka hoparlörlerin ses seviyesini kısıyor arkadaşlar. Sol önü sabit tutuyor. Sağ önü de biraz daha azaltarak işte sesin denge noktasını buraya kadar getirebiliyor arkadaşlar. Evet, ben bunu genelde tüm yolcular için uyguluyorum. Ama hemen böyle bir de kısa dağılım da yapmış arkadaşlar. Opel işte sadece sürücü bazlı istiyorsanız sadece sürücü, yalnızca ön derseniz yalnızca ön şeklinde, ama tüm yolcular derseniz de tüm yolcular olarak da bu şekilde ayarlama yapabiliyorsunuz. Sesle alakalı da dokunmatik ekranın bakın bir dokunduğunuz zaman size tin tin diye bir uyarı veriyor arkadaşlar. Bunun da ses seviyesini ayarlayabiliyorsunuz. Ben düşükte tutuyorum. İşte buradan da eğer komple kapatmak istiyorsanız da buradan, aynı zamanda hızınız arttığında da içerideki müzik sesinin de ses düzeyine otomatik olarak artmasını istiyorsanız da arkadaşlar bu özelliği aktif ettiğiniz zaman da aracınızın hızı artınca belli bir seviyeden sonra ses seviyesi de buradan artmaya başlıyor arkadaşlar. İşte insan sesi ayarı mevcut. İnsan sesi ayarı da Ben mesela komple kapatmışım ama eğer şu şekilde açmanız da gerekebilir. İşte bu da şurada belirtilen işte mesajların, arayan kişinin veya sesli komutların veya kılavuz mesajlarının içerideki sesini veriyor arkadaşlar. Buradaki biraz önce gördüğümüz zil sesiydi arkadaşlar. Onaylamak için de hemen şuradan basıyorsunuz. Eğer ayarları kaydetmeden istiyorsanız da bir öncekiden geri çıkarak tekrardan geri gelebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada bildiğiniz üzere Android Auto, yani bu aslında Intellilink özelliği işte. Buraya bastığınız zaman Apple CarPlay ve Android Auto'nun eğer kablo takılıysa buradaki kullanımına işte başlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Aynı zamanda araç parametrelerini yönettiğimizde bir diğer ekranımız var arkadaşlar. Araç ayarları dediğimiz zaman hemen geçelim. Farlara bastığımız zaman buradan aracın artık parametre ayarlarını yapabildiğimiz bir ekrana ulaşmış oluyoruz. Burada da refakat aydınlatması ve karşılama aydınlatmaları mevcut arkadaşlar. Bilgi almak için de hemen şöyle basıyorsunuz. Bu dışarıdaki farların yanmamasını eğer istiyorsanız ve aynı zamanda ne kadar süre aktif kalmasını istiyorsanız bu şekilde bir ayar mevcut. Aynı zamanda karşılama aydınlatmasında da aracın iç aydınlatmasının yanmasını istiyorsanız ve ne kadar süre yanmasını istiyorsanız da buradan ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben genelde bunları az saniyelerde tutuyorum ki araç çalışmadığı için ve aküden yediği için de aküye fazla yük binmesini istemiyorum. Özellikle kış aylarında. Siz de bu konuda hatta refakat aydınlatması sizin işinize hiç yaramıyorsa komple kapatın gitsin. Konfor içerisinde de arkadaşlar hafif iç aydınlatma mevcut. Hafif iç aydınlatma dediğimiz kısımda bildiğiniz gibi eğer lambalar açıksa arkadaşlar şöyle hemen basalım. Ambiyans iç aydınlatma mevcut. İşte buradan içerinin ışık seviyesini ayarlayabiliyorsunuz ve aynı zamanda kapıda şeyler de var. Ambiyans LED aydınlatmalar da mevcut var arkadaşlar. Şimdi onu da hemen ben buradan kısayım. Bakın buradan da kısıldı. Şu an 2'de, şu an artık minimumda 2, 3, 4, 5, 6 ve maksimum dediğim zaman da bu kapı içlerindeki ve aynı zamanda orta konsol bölümündeki aydınlatmaların ışık seviyesinde ayarlayabiliyorsunuz veya buradan komple basarak da kapatabiliyorsunuz. Geri vites ile devreye giren arka cam sileceği bence açık olsun arkadaşlar. Gayet faydalı oluyor. Evet, burada gördüğünüz gibi ön cam sileceği eğer çalışıyorsa tabii ki de geri vitese takıldığı zaman arka cam sileceği otomatik olarak devreye sokuyor arkadaşlar. Bu da güzel özellik. İşte gördüğünüz gibi burada aracın görüntülerinde kullandıkları için gayet güzel bir efekt ve güzel hissiyat veriyor arkadaşlar. Konfor bu. Araca erişim noktasında da işte kilitlerin açılmasını ve aynı zamanda bagaj kilidinin açılmasını yönetebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan kumandadan açtığınız zaman kapıları bir basışta eğer bu 10'sa sadece sürücü, ikinci basışta bütün kapıları açıyor arkadaşlar. Kumanda üzerinden de sadece bagajın açılmasını istiyorsanız arkadaşlar şu özelliği açtığınız zaman kumanda üzerindeki bagaj açma özelliğini de aktif edebiliyorsunuz. Hemen şöyle bakın, uzaktan kumanda bagaj düğmesine basıldığında bagajın kilidini veya aracın tüm kilitlerinin açılmasında seçim yapar diyor arkadaşlar. Buradakine bastığımız zaman aracın kilitleri uzaktan kumanda ile açıldığında yalnızca sürücü kapısı veya tüm kapıların açılması arasında seçim yaptığını söylüyor arkadaşlar. İşte bakın yine burada güzel efektler kullanılmış. Size şöyle göstereyim. Aracın anahtarı ve aracın kendi görsellerini kullanmışlar. İşte güvenlik kısmına girdiğimiz zaman da benim aracımda sürücü yorgunluk tespiti ve uyarı sistemi var arkadaşlar. Aynı zamanda tespit edilen hız gösterimi var. Bildiğiniz gibi aynanın arkasında bir kamera mevcut. Bu kamerayla işte şu ön 3,5 inçlik olan ekranda tabelaları okuyarak buraya geçtiğiniz yolun hız kilometresini yazıyor arkadaşlar. Eğer buradaki hızdan aşırı bir yüksek hızda gidiyorsanız size bunu bildiriyor. Ve aynı zamanda her daim kamera aktif olarak yol tabelalarını okumaya devam ediyor arkadaşlar. İşte burada gördüğünüz gibi yasal hız sınırının görüntüleyerek hız sabitleyici ve ayarlayıcıya öneride bulunmaya izin verir arkadaşlar. Bunu aktif ettiğiniz zaman aynı zamanda buraya geçtiğiniz yol diyelim ki 50 kilometre saatlik bir hız limiti mevcut arkadaşlar. Aynı zamanda bunu hız sabitleme sistemine de aktif edebiliyorsunuz arkadaşlar. Örneğin siz 60 kilometre veya 40 kilometre ile gidiyorsunuz ve 50 kilometrelik hız sınırlı geçen bir yerdesiniz ve aynı zamanda 50 kilometre ile gitmeye de müsait bir durum arkadaşlar.
var. Mem tuşuna iki kere bastığınız zaman otomatik olarak hız sabitleyicinizi 50 km hıza ayarlamış oluyorsunuz ve böylelikle herhangi bir işte şuradan manuel olarak hızınızı azaltıp veya arttırmanıza gerek duymadan bulunduğunuz yolun üzerinden geçerken ki yasal hız sınırlarını da otomatik olarak araç size sağlamış oluyor. Gayet güzel özellik. Özellikle şehirler arası yol yapan arkadaşlar için. Şimdi sürücü yorgunluk uyarı sisteminde hemen şöyle değineyim arkadaşlar. Sistem yorgunluk belirtisi algıladığında da sürücüyü uyarır arkadaşlar. Bu da tabii ki direksiyonun hareketleriyle ortaya çıkan bir yorgunluk tespit sistemi arkadaşlar. Size kahve şuradaki mola ikaz uyarısını öndeki kadranda veriyor olacak arkadaşlar. Evet, burada gördüğünüz gibi işlemimiz bitti. Bir de aynı zamanda burada klima tuşumuz var arkadaşlar. Klima tuşuna bastığımız zaman da PSA grubunda gördüğünüz işte klimanın ayarlayabildiğiniz ekranı da buraya geliyor arkadaşlar. Bu da gayet güzel. Bakın şöyle işte arttırıp azaltabiliyorsunuz. Belki burada bilmeyenleriniz olabileceğini düşündüğüm için hemen şurada da size birkaç tane özellik göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi farklı iklimlendirme mevcut ısısı. Ama eğer bunu monoya çekerseniz arkadaşlar yolcu tarafı ne ayarlamışsa sürücü tarafı da yani her ikisi de ona göre ayarlayabiliyor arkadaşlar. İşte monoyu tekrar aktif ettiğim zaman bakın sürücü tarafını hemen eşitliyor. Yolcu tarafı da yani bakın her ikisi de ortak olarak bakın şurada sadece yolcu tarafını değiştirdiğiniz zaman hemen monodan çıkıyor gördüğünüz gibi. Yani şuradan basıyorum. Şöyle basayım. Bakın 26 oldu ikisi de. Ama iklimlendirme özelliğini açmak istiyorsanız arkadaşlar ya monodan basıp çıkın veya yolcu tarafındaki dereceyi şu şekilde değiştirerek de şey yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda şu an işte çok fazla 14'ün altına da low'a indirdiğim için klimayı da aktif etti arkadaşlar. Eğer içerideki havalandırmaları da şuradan değiştirmek istiyorsanız yönlendirmeyi işte cam, ön 4 tane havalandırma ve ayaklara yönlendirmeyi de buralardan açıp aynı zamanda kontrol edebiliyorsunuz. Evet, şimdi off'a geçirelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi multimedya sisteminin hemen hemen özellikleri bunlar arkadaşlar. Aynı zamanda bir de şuradan işte cihaz üzerine gelen bildirimleri görebildiğimiz, işte buradan da aynı zamanda profil ayarlarına geçebildiğimiz, işte şuradan da radyo ve kaynakları değiştirip source'a müdahale edebildiğimiz noktalar mevcut arkadaşlar.
Bir de işte buradan sistem parametrelerini gördüğümüz, buradan fabrika ayarları, sistem ayarları ve sistem multimedya cihazı içerisindeki haritanın sürümlerine ulaşabildiğimiz ve aynı zamanda eğer bu bütün sistemin ayarlarını da almak isterseniz arkadaşlar, buraya USB belleğinizi takıp ayar gönderimi yaparsanız bu sistem yedeklenir arkadaşlar. Tekrardan bu sistem sıfırlandığında tekrardan USB belleğinizi takıp ayarların hepsini geri yükleyebiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik. İşte lisanları yönetebildiğiniz, saat ve tarih ayarlarının yapıldığı, ekran ayarı dediğimiz burada metinlerin otomatik olarak kaydırılması, ekranında bir aydınlatma gücünün olduğu arkadaşlar. Bakın işte ışığını, aydınlatma gücünü ayarlayabildiniz ve biraz önceki profil ayarlarını da buradan yapabildiğiniz yer arkadaşlar. Dediğim gibi 3 tane farklı, bir tane de ortak profil ayarlayabildiğiniz bir ayar ekranı menüsü daha arkadaşlar. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, videonun altına da sorularınız varsa eğer veya videoyu beğendiyseniz arkadaşlar yorumlarınızı ekleyerek bana her zaman destek olun arkadaşlar. Ben de bu sayede kanalımı büyütmeye devam ediyorum. Sizler için güzel özellikler ve içerikler hazırlamaya devam ediyorum arkadaşlar. Hepinize iyi günler.